Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bugün bugünden haber vermiyor mu? Veriyor. Hatta Mescid-i Aksa ve etrafı için diyor ki kıyamete kadar hak bir taife var olmaya devam edecek. Kıyamet saatine kadar onlar mücadele verecek. Onlar kınayıcının kınamasından, şunu şundan da asla etkilenmeyecek, mücadele verecek ta Mehdi'ye kadar diyor. E bugün ben bildim bileni Mescid-i Aksa ve etrafında çocuklar taş atıyor. Yahudiler mermi sıkıyor, ölüyor, öldürülüyor, katlediliyor, bacakları, kolları kırılıyor, gözleri çıkarılıyor ve bütün Müslümanlar izliyor. Hiç kimse ciddi anlamda bir şey yapmıyor. Sebebi ne? Sebebi bu ümmetin içerisinde Siyonizmin soktuğu ihtilaflar, fitneler başka bir şey değil. Taassuplar. O taassuplar bu ümmeti paramparça etti. Siyonizmin gücüne güç kattı. Bak ben size şunu söyleyeyim. Suriye Savaşı başladığında, Irak Savaşı başladığında, DAEŞ ortaya çıktığında ben o zaman dedim ki bak Amerika'nın şöyle bir planı var. Çünkü o plan Siyonizmin planıydı. Şimdi o zaman işte İdlib üzerinden denize Kürtleri çıkaracaklardı. Amaçları bütün Orta Doğu'nun enerjisini Amerika'ya, Avrupa'ya rahat bir şekilde götürmek. Ama İsrail bence birilerini kullandı, ona mani oldu. Ne için? Davut koridoru dedikleri, David koridoru dedikleri bir koridorla Suriye toprakları üzerinden İsrail'e, Golan'a götürüp Kürtleri bir şekilde İsrail'e muhtaç, İsrail'e köle bir toplum haline getirmeye çalışıyorlar ve bunun için Amerika yavaş yavaş devreye gitti. Çünkü Gazze operasyonu, Batı Yaka, Lübnan, Suriye süreciyle bir kaosun başlaması, o, o koridorun kurulma süreci de başlamış. Hatta Taaf dedikleri bir üs var Amerikan çölde, on üç yıldır elde elde tuttu, hiçbir faaliyet yürütmedi ve Suriye devletini ve ve Hizbullah'ın ve İran'ın da cesaret edip yaklaşmadığı oradaki o üssü hiçbir fonksiyonu yokken tutuyordu. Niye? Çünkü ikinci koridor oydu, proje oydu. Şimdi o, pro, o koridoru açacak, Kürtleri ve Kürtlerin içerisindeki ihanet örgütlerini İsrail'e bağlayacak, illerde biz Kürt halkını da o pislikte kullanmaya çalışacak. Sonuçta Türkiye'nin, İran'ın, Suriye'nin, Irak'ın dışladığı, sürekli asimile ettiği, düşmanlık beslediği bir şeyin neticesinde kim bundan kazanacak? Amerika kazanacak, İsrail kazanacak, Batı kazanacak. Ya arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti Suriye'ye operasyon yapıyor. Kimin izniyle yapıyor? Amerika'nın izniyle yapıyor. Ne için biliyor musunuz? P K K'ya diyor ki bak benim dediğimi dört dörtlük yapmazsan, ben sana ne dersem onu yapmazsan bak Türkiye Cumhuriyeti seni bekliyor ha. Seni bir haftada yok eder. Bak İran köşede bekliyor ha. O da seni yok eder. Onun için köpek gibi bana kul olacaksın. Benim emrimde, benim hizmetime ne diyorsam onu yapacaksın. Ben seni Lejyon asker olarak kullanacağım, istediğim yerde kullanacağım. Öleceksin, öldürüleceksin üç yüz dolara. Ve buna da insanları muhtaç ediyorlar. Bunun sebebi nedir? Irkçılıktır, milliyetçiliktir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Kürt sorunu çözmezse ileride daha büyük bir bela onun başına gelecek. İran'ın da başına gelecek. Çünkü İsrail'in yaptığı pislikleri görüyoruz. Yani İsrail Azerilere boşuna yardım etmiyor. İsrail çok da Azerileri düşünen bir toplum değildir. Sonuçta ona göre onlar da hayvan. Hayvanın hayvanı yemesi, öldürmesinde bir sakınca onun için yok. Ama İleride kurmak istediği vaat edilmiş toprakların temellerini kimler kuracak? Parçalanmış coğrafyalar kuracak. Zayıflatılmış, insansızlaştırılmış topraklar. Çünkü nüfus ne ki? Bütün dünyada on altı milyon Yahudi yok ya. on altı milyon Yahudi ile beş altı ülke işgal edemez. Ne yapacak? Taşeron yapılarla, ezilen toplumlarla, istismar edilen halklarla bunu yapacak. Eğer Orta Doğu'daki bu politikacılar ve siyasetçiler bu ikiyüzlülüğüne devam ederse İsrail istediği her emele sonunda varacak. Çünkü istediği bu ve o olacak yani. Onun için gerçekten kardeşler, yani hepimizin bu aşağılıklara karşı ciddi anlamda tutum takınması lazım. Onurlu bir duruş sergilemesi lazım. Ne olursa olsun biz İslami mücadelemizin gereği, İslam'ın emri ve en önemlisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emaneti olan Mescid-i Aksa ve Filistin toprakları için mücadele vermektir. Biz ne ümmetin eşeği oluyoruz, ne bunun şeyi oluyoruz. Biz Allahu Teala'nın ümmet anlayışını, Müslüman olma anlayışının temeli olarak bu görevimizi ihya ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Onlar sadece Filistin halkını bitirdikten sonra ikinci projeleri şu anda Suriye üzerinde David koridoru dedikleri, Davut koridoru dedikleri ve Müslüman Kürt halkını kullanmak, onları istismar etme projesini de yavaş yavaş hayata geçirdiğini biliyoruz. Çünkü sonuç itibariyle İsrail'in vaat edilmiş toprakları ele geçirebilecek ne nüfusu, ne gücü, ne iktisadı var. Hatta ben size daha önce ne dedim? Dedim ki Lozan'da Kürtlere devlet verilmemesinin tek amaç ve gayesi illerde vaat edilmiş topraklarda kullanılacak taşeron bir ordu kurmak, bir halk kullanmak, bulmak ve bunların üzerinden bunu inşa etmek. Çünkü sonuçta şu bir gerçek ve hakikat. Ne Türkiye Cumhuriyeti, ne İran Şeytan Cumhuriyeti, ne Irak, ne Suriye hiçbir zaman Kürt halkının ne ne dillerini, ne onların onursal haklarını, ne onların kültürlerine saygı duymamış ve onları tanımamış, onları asimile politikaları uygulanmış, onları yok etmeye çalışmış. Her türlü taktik ve tekniğe uygulayarak bu insanları ne yapmıştır? Bir noktada komünizmin, sosyalizmin, diğer ideolojilerin de kucağına itmiştir. Sonuç itibariyle de bunun planını yapan dış mihraplar bu halkın dinsizleştirilip, ateistleştirilip, laikleştirilip, seküler bir hale getirildikten sonra bir şekilde Siyonizme, bir şekilde Amerikan emperyalizmine bekçilik yapabilecek bir duruma getirecek. Bence burada kusurlu olan o mazlum Kürt halkı değildir. Kusurlu olan onlara kardeş deyip etten tırnaktan bahsedip onların hiçbir hakkını tanımayıp onların hiçbir kültürel veya dillerini koruma, şerefi onurları olan haklarını gözetmemek neticesinde onları milliyetçiliğe ve ırkçılığa itenlerdir. Ben bunu böyle kabul ediyorum.
Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim Siyonist İsrail'i kahru perişan etsin, kahru perişan etsin, kahru perişan etsin. İnşallah oradaki mazlum Filistin halkı galip gelecek. Siyonizm ve emperyal A B D de kahrolup gidecek.